Herkese merhabalar. Balkon sohbetlerine hoş geldiniz. Evet, V yakalı saks mavisini gördüğünüz an anlayın ki tekerleme günü. Mennan Şahin'le tekerleme günü. Harfimiz, harfimiz C. Bakalım C harfi de ne enteresan, hızlı, orta hızlı, çok hızlı, az hızlı üç formda tekerlemeler gelecek. Başlayalım. Evet, evet. Başlayalım bakalım ne gelecek. Olay olanla başlıyoruz diyorum ama gecenin ikisinde dilimiz ne kadar neye dönecek ben hiç bilmiyorum. Başlayalım. Evet. Caddedeki campesçi Canan'ın camındaki campeslerin cazibeleri cariyelerin canını cayır cayır yaktı. Tekerlemeyi ne yapıyoruz? Yavaşça e, kotarıyoruz, tanıdık. Evet, evet, orta hıza geçiyoruz. Bakalım ne olacak? Evet. Caddedeki campesçi Canan'ın camındaki campeslerin cazibeleri cariyelerin canını cayır cayır yaktı. Oluyor. Aa, ne kadar özgüvensiz başladım ama maksimum seviyeye gelince göreceğiz. Nasıl da eğer ilk okumamızda takılmadık, başa dönmedik ve tekrar okumadık. Hı? Evet, orta hızla <laughs> orta hızla da takılmadık. Biz maksimuma gelelim. Haydi gel. Evet. Ula- ulaşamadık daha. Ulaşacağız işte inşallah. Günde beş on kere okuyacağız. Tamam. Evet. Haydi. Haydi. Peki. Evet. Daha ne akıcı konuşacağız artık bilmiyorum. Caddedeki campesçi Canan'ın camındaki campeslerin cazibeleri cariyelerin canını cayır cayır yaktı. Oluyor ya. Harikayım ben. Harfleri çıkardık. Takılmadık. C tekerlemesi bizi heder etti. Ama olsun olsun. Pes etmek yok. Orta zorlukta bir başka tekerlemeyle devam edelim. Canı sıkkın cani casusa cazibeleştirilmiş cehaletinden bahsederken contacı cumhur, civayı cumhurdata cumhurdata caka satarak yanlarından geçti. Cumhurdata kısmı biraz karıştı ama tanıdık tekerlemeyi olsun. E, orta hıza geçelim. <laughs> Evet. Canı sıkkın cani casusa cazibeleştirilmiş cehaletinden bahsederken contacı cumhur, civayı cumhurdata cumhurdata caka satarak yanlarından geçti. Nasıl bir geçiş bu? Maksimumda da, <laughs> daha maksimumda ne yapacağız? <laughs> Evet. Canı sıkın cani casusa cazibeleştirilmiş cehaletinden bahsederken contacı cumhur civayı cumhurdata cumhurdata caka satarak yanlarından geçti. Ay oluyor galiba Allah'ım. Çok da havaya girmeyeyim ama. Ay. Okuyoruz ama yani motor takmış gibi okuyoruz. Anlamıyoruz ne olduğunu. Anlamamıza da gerek yok. Mana da aramamıza gerek yok diyor. Ee, akıcı konuşmak için böyle tekerleyin tekerleyin diyor. Ben onun hızına yetişmeye çalışıyorum. Ay uzun tekerleme geldi. Eyvah. Evet şimdi başlayalım diyor. Cemile, Ce- ne? Cemil, Cemile, Cemal, Cumaları... Vink. O da okuyamadı. Başla ne bu be? Ee, ya. Evet hadi. Cemil, Cemile, Cemal, Cumaları cüce cilacı. He, ben de takıldı. Cemil, Cemile, Cemal, Cumaları cüce cilacı canibin, cüceli cibibili, cüpütçülü baba, cümbür cemaat, cacıklı civcivleri, cücüklü cacıklı yer. Başka, sonra da can cila. Yok anam yok, sen unut bu şeyi. Pes et, ben pes ederim. Cemil, Cemile, Cemal, Cumaları cüce cilacı canibin, cüceli bicili cumbalı cilt evinde, cümbür cemaat, cacıklı civcivli, cücüklü cacık yerler. Sonra da cam cilalayan cingöz coğrafyacının cici cici annesinin cırcır böceğini dinlerler. Ne kadar entelektüel. Facia. Arada kaynattım kelimeleri de anlayan oldu mu? Umarım olmamıştır.
Bu nasıl bir aptal saçma manasız bir şey. Bunu zor söylersin hızlı, orta hızlı. Bakma kameraya, sen okumaya devam et zaten. Orta hızlı devam edeceğiz. Cemil Cemile Cemal, Cumaları Cüce Cilacı Canip'in Cüceli Bicili Cumbalı Cilt Evinde Cümbür Cemaat Cacıklı Civcivli Cücüklü Cücük yerler. Sonra da cam cilalayan Cebecili Çingöz coğrafyacının Cici Cici annesinin cücür böceğini dinlerler. Ah! Nefes almadım, biraz böyle yamuldu ama olsun, oldu. Ah! Maksimuma gideceğiz şimdi. Ah Allah'ım, hayatımdaki en zor tekerleme. <laughs> Maksimum. Ay bunu yaparsak ben ödül istiyorum. Evet. Evet. Cemil Cemile Cemal Cumaları Cüce Cilacı Canip'in Cüceli Bicili Cumbalı Cilt Evinde Cümbür Cemaat Cacıklı Civcivli Cücüklü Cacık yerler. Sonra da cam cilalayan Cebeciyle Çingöz coğrafyacının Cici Cici annesinin cırcır böceğini dinlerler. Abi harikayım, bu iş oldu ya. Benim üstüme yoktur bakın. Ee, meydan okuyorum. Tekerleme konusunda hepinize meydan okuyorum arkadaşlar. Gelin.